Depremler sonucu adeta yerle bir olan Adıyaman'ın yeniden inşa sürecine ilişkin kent planları ilk görüntüleri kamuoyuyla paylaşıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum katıldığı bir televizyon programında depremler sonrası yıkım yaşayan illerden yeniden inşasına ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Şehirlerin yeniden inşası için ilgili dair bilgiler veren Kurum, kent dinamiklerinin görüşünü aldıklarını ve yerel kültürel özelliklerine göre tasarımlar yapılacağını söyleyerek ilk tasarım planlarını kamuoyuyla paylaştı. Adıyaman'da da kent dinamikleriyle bir araya gelerek yeniden inşa tasarımına ilişkin görüş aldıklarını söyleyen Bakan Kurum, yeni yerleşim yerleri tasarlarken şehrin büyüme aksı öngörüsünün 50 yıl hesaplanacak şekilde yaptığını belirterek, Adıyaman Örenli'de çok uygun bir zeminde bu çalışmaları yürüttük dedi. Kalıcı konutların sosyal donatları ve bütüncül bir bakış açısıyla tasarlanacağını söyleyen Bakan Kurum, çalışmalarımızı yatay mimari esaslı yürüteceğiz. Mahalle kültürünü ve komşuluk ilişkisini yaşatacak şekilde zemin artı 3-4 katı geçmeyecek anlayışıyla kat planlarını yapacağız ve bu çerçevede tip dairelerimizi örneklerinde görsellerini paylaşacağımız anlayışla gerçekleştireceğiz şeklinde konuştu. Köylerde yaşayan vatandaşlar için brütü 130, neti ise balkonu ve terası ile birlikte 105 metrekare olan daireler tasarlandığını söyleyen Kurum, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderek bir anlayışla çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu tiplerde yöresel ihtiyaçlara ve oradaki mimariye uygun şekilde kaplamalarımızı yapacağız. Bir yerde cumbasını yapacağız, bir yeri taşını kaplayacağız ve bu anlayışı yürütüyor olacağız. Tip kat planlarımıza bakıldığımızda 3+1 daireler planlıyoruz. Bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda geniş balkonlu daireler planlandı ve bu çerçevede çalışmalarımızı yürütüyoruz bilgilerini verdi.